Berat Kandili. Galip Hasan Kuşçuoğlu Külliyesi. Tevhid Camii'nde iftara geldik. Arkasından zikir yapacağız inşallah. Kendini.
Nerede? İşte.
13 Şubat 2025 Berat Kandili.
Berat Kandili. Size dergaha Zikrullah'a gidiyoruz inşallah.
Öncesinde iftarımız var.
Allah. Evet, önce iftarımız. <laughs> Oruç tutanlara.
Evet, karnımız da acıktı.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin dualarımızı. Başka ne kabul etsin anne?
Doğru yoldan ayırmasın, günahlarımızı affetsin.
Müslümanların sıkıntılarını gidersin.
Amin. Amin. Haydin Allah'a ısmarladık. Biz gittik.
Sen niyet ediyorsan sen zaten öylesin sayılırsın. Ebrar, duydun mu?
Yapmış olduğum günahlarımdan İnşallah ben bir daha, ben bir daha yapmayacağım. Ya Rabbim, ben pişmanım. Tüm yapmış olduğum günahlarımdan İnşallah ben bir daha, ben bir daha yapmayacağım. Ne kadar günahım varsa affeyle Allah'ım. Sonsuz merhametine muhtacım. Boş yüzüm kara, geldim ben kapına. İnşallah bir daha yapmayacağım. Karapürçek Altınbağ yapmış oralarını. Evet.
Emin ol gidiyoruz biz bir yere.
Emin ol gidiyoruz. Buradan nereye gidilir? Çorum'a doğru gidilir.
Ömer Bey baksana. Hüseyin Gazi'nin yolunu geçmiş gibiyiz biz.
Niye anne? Şu evleri geçiyorduk işte.
Ben de şaşırdım. Anam sen şaşırttırdın.
Bak bakalım. Niye?
Şuram.
Bak şu apartmanı geçiyorduk işte her zaman. Yine geçiyoruz.
He, evde budur öyle apartman. Şimdi göreceğin yok Hüseyin Gazi buna yazmış inşallah.
Ben de şaşırdım.
Kavaklı Karapürçek.
Karapürçek.
Baba burası mı?
Olabilir.
Kavaklı Karapürçek'ten mi döneyim?
Kara doğru gel. Ben de gene geldim geri dönüyorsun.
Sormayacağım şimdi. Sağa çekip bırakıyorum. Götürüyorsun kendini.
Yok canım doğru.
Benden bu kadar. Ha?
Git canım artık orada. Daha ne durma diyor.
Olan bize oluyor. Sana göre ne var ki? Zahmet olacak bana ineceğim.
Karapürçek yazdı. Ben de unutmuşum sanki.
İşte biraz.
Bak şu kırmızılar hep dervişler gidiyor yukarı. Bence.
Ben şimdi.
Şurada acele acele gidiyor.
Kaldırıp da arabaya bindirmek merasim yapar.
Sen benden sonra mı atlıyorlar? Erkekler bunu alıyoruz bilmiyor. İnşallah biz de alırız. Geç kalanlar hep camiye gidiyorduk ama şimdi. Bismillah. Orada da bir ambulans.
Dik olarak buluruz.
Arabamızı buraya park ettik. Herkes geliyor zikire diyoruz. Şimdi burada zikir var. Ha?
Erkekler burada ne yiyor mu yoksa? Nereden getirdin adamı?
Erkekler burada yiyorlar. Biz de buradan böyle her tarafa servis yapılıyor. Daha kaç kat dolu. 13 Şubat 2025 Berat Kandili münasebetiyle Tevhid Camii'nde iftara geldik. Arkasından zikir yapacağız inşallah. Allah kabul etsin.
Selam aleyküm. Berat Kandili. Tevhid Camii. Herkes zikire geldi. Burası kapısı. Külliyenin kapısı.
Allah Allah yani dillem Allah.
Her yer araba görüyorsunuz. Galip Hasan Kuşçuoğlu Külliyesi.
Olabilir diyor. Camiye geliyor diyor. Şu anda yok diyor yani.
Anne kimi bekliyoruz?
Kimi bekleyelim? Babamı bekliyoruz.
Ha.
O da gelir inşallah.
İnşallah. Nereden gelecek? Evet. Köşede bekliyoruz dedik.
Adamların arabasından
Ben bir sana aşık, sana vurgunum. Kalmadı mecalim, inan yorgunum. Bitsin artık benim dünya sürgünüm. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah.